Dedem. Dedem.
Gaziantep'te yaşayan altı yaşındaki Buğra Koç, üç yaşındayken yanlış konulan hemofagositik lenfohistiyositoz teşhisi yüzünden iki buçuk yıl boyunca kemoterapi tedavisi gördü. Bu süreçte bir türlü iyileşemeyen küçük çocuğun başka bir hastanede yapılan geniş tetkiklerinin ardından sistemik J E olarak da bilinen ateşli iltihaplı romatizma hastası olduğu ortaya çıktı. Yaşanan süreçte çok zor günler geçiren, yok yere kemoterapi tedavisi aldıklarını söyleyen ve ilik naklinin eşiğinden döndüklerini belirten anne Hatice Koçsa sorumlu doktorlardan şikayetçi olduklarını söyledi.
Benim yaşadığımı, benim yaşadığım, benim çocuğumun yaşadığını hiçbir anne, hiçbir baba, hiçbir çocuk, özellikle çocuk yaşamasın. Benim çocuğum tam oyun çağında, biz hastane köşelerindeydik. Benim çocuğuma en ağır kemoterapiler hem belden aldı, hem damardan aldı, kortizonlar aldı. Korona hastalarına verilen kortizonu kullandı benim çocuğum. İki buçuk sene boyunca. Hem maddi hem manevi olarak, özellikle manevi olarak biz çok yıkıldık. Ben uyusaydım çocuğuma nakil yapacaklardı. Boş yere. İlik nakli yapacaklardı. Biz çok kötü günler geçirdik.